Arkadaşlar bugün sizlerle beraber altıncı bölüme gidiyoruz. altıncı değilse yedincidir. Bilmiyorum. Sonra kayıtlara bakarım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan'da video atacaktım. Hatta attım ama video bozuk çıktı. <laughs> Evet, video bozuk çıktı arkadaşlar. Ama yine de atmayı inşallah atacağım. Yani bakalım, düzeltip atacağım. Şimdi başladık. Ana yedinci bölümdeyiz. Tamam, yedinci bölüm. altıncı bölümde biz buraya şey yaptık. Atmamış olabilirim. Birazcık hastayım. Ana. Keşke bir kere daha ölmez olsak. Üf üf. Yandım ben. Koş. Run. Aman aman aman. Oğlum hastayım ya. Anam anam. Nerede Lavişko, neredesin? Yarım kalple gel. Hasbinallah. Hemen altıncı bölümü de atarım bu arada. Ya bilmiyorum, şu an haberim yok o kadar. Hayır. Oğlum.
Oğlum bir şey bıraksaydınız. En önemli şeylerden bir tanesi. Ya. Hayır ya. Şeyin girişini kapatacaksın. Şeyin, e, lavın girişini kapatacağım lan. Ay. Sinirlendim ya. Niye oraya gidiyor bu bir tek? Üf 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 üf. Söyledim aşkıma be. Hadi. Ama bak gel ya. Minecraft olduğum yanları. Bir tane yine aynı eşyaları alayım duruyor. Bak gözünüzün önündeydi. Arkadaşlar olmuyor çünkü. Allah onu almıyoruz. Alışmışım. Tamamdır. Ah be. Ha, buradan yeni geçit buldum. Ben sonra giderim. Anam. Üf üf üf. Ölme. Hı. Birazdan bunların bütün hepsi gidecek. Bakalım elmas var mı? Yok mu? Vallahi koymadım zaten. Önceki bölümde de koymamıştım. Oh! Oh! Oğlum. Seni de kapatalım.
Evet arkadaşlar, ben bir cam yap cam yapayım gideyim. Evet. Evet arkadaşlar, hile yapmadım bu arada, bunu, bunu yaptım. Hadi lan. <gasps> Elmas lan. <gasps> Elmas, harbiden elmas. Yemin ederim ki kendim koymadım. Oha lan. Elmas bulduk. Niye seviniyorsam zaten normalde de bulmuştum. Hasbinallah. O da gitti. Ha, oğlum ya, altı üstü bir şey bulduk ki. Niye bu kadar? Elma. Oğlum ya, altı üstü bir tane elmas bulmuştuk. O da gitti. Ana. Gitti lan, bitti lan. Yine mi gideceğiz ya? O kadar gidip gidiyoruz ya. Arkadaşlar burada hile yapmıyorum. Baksana oğlum şuraya. Üf, üf, üf. Üf, üf, üf. Bir tane elmas bulmuştuk. Seni hatırlayacağız elmas.
Ha. Redstone çok bir işimize yarar. Ya da çok güzel mekanizma yaparız. Dur. on bir tane. Nereden çıkıyor? Oğlum ya. Ve eve gideyim. Elmas kazma yapacağım. Evet, elmas kazma. Kaç tane vardı ki? sekiz tane miydi? beş tane miydi? Neydi? Yapılır.
Yeah. Uh.
Neredesin?
Hızlanacağız yeni bina kulaklarına.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir, yine işim çıktı. Ay.
Canım sevgilim yazdanın
Gün yüzüne çıkayım ya. Oh be. Hemen koş koş. Ana yağmur yağıyormuş. Hemen cicik koş. Hemen. <laughs> Eve bak. E, ay. Köye bak. Böyle ya bir kişi ya da iki kişi almayı düşünüyorum. Şuraya birisinin evi, şuraya birisinin evi. Dur bakayım kaç taneymiş? Sekiz. Doğru hatırlıyormuş. Tam bir kazma ediyor. Nerede? Heh. Ve elmas kazma geliyor. Elmas kazma geliyor. Elmas kazma geldi. Uh. Belki bu bölüm bile şey yapabilirim. Nether'a gidebiliriz. Ama o belli değil. Mesela kova yapmamız lazım. <gasps> Kova demişken ben niye demir kazmadım oturdum ya. Ya bana neden kıymacı verdiniz ya? Evet. Koş koş, bastım vallahi bastım vallahi, kaç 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 kaç. Evet hemen baltayı da yapalım. Bu arada şimdi video bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.